Göle gelen bütün su kaynakları üzerine çok fazla çok aşırı yeraltı suyu çekiyoruz. Türkiye'de en fazla yeraltı suyu çekilen bölgelerden bir tanesinde yaşıyoruz. Kimyasal atık karışıyorsa, kanalizasyon karışıyorsa, mesela fabrikalardan e, tekstil atık suyu karışıyorsa veya kanalizasyon karışıyorsa, biliyorsunuz kanalizasyonda sabun, deterjan çok fazla olur. Bir o nedenden dolayı köpüklenme olur. Fakat bazen doğal olarak da köpüklenme olur. E, sudaki daha ziyade diatomların ayrışmasıyla, hani tek hücreli bizim diatom dediğimiz e, fitoplanktonların ve şeylerin bu o, göllerde yaşanan köpüklenmeler bazen denizde de gözükebilir. Tatlı su göllerinde, tuzlu su göllerinde olabilir. Bu köpüklenmeler ya e, sanayi atığı kaynaklıdır, ya e, kanalizasyon atığı kaynaklıdır ya da doğal yollardan gelişebilir. Burdur Gölü'nde genellikle her yıl e, kış aylarında ve ilkbaharın ilk dönemlerinde bu köpüklenmeyi görebiliyoruz. Özellikle kışın suların soğuduğu dönemlerde e, diatomların ve alglerin ayrışmasıyla ortaya çıkan organik maddenin ve yağların göl suyunda e, bir nevi sabunlaşmasıyla oluşuyor. E, zira bilindiği gibi Burdur Gölü'nün pH derecesi oldukça yüksek, yaklaşık dokuz nokta bir olduğu için ve alkali bir göl olduğu için organik maddeyle alkalilerin e, bir doğal sabunlaşma sürecidir. Herhangi bir e, göldeki olumsuz durumun göstergesi değildir. Yani Burdur Gölü için normal bir şey. Hemen hemen her yıl bu fenomeni görebiliyoruz.
İnsan sağlığı için de bir, herhangi bir sıkıntısı yok.
Ee, yok, insan sağlığı için herhangi bir sıkıntısı yok. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> elimle dokunabiliyorum. Ee, fakat tabii ki e, çok çok aşırı miktarda olması ve çok uzun süre inatçı bir şekilde kalması da göldeki organik madde miktarının veya organik madde kirliliğinin bir göstergesi olabilir.